Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar sıçıyordum da biraz ıskırık bokum geldi.
Merhaba.
Ne yapabileyim?
Birazcık şaka yapıyorum. Evet.
Ben aslında sağım.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Yeni serinin üçüncü bölümüyle karşınızdayım.
Ee, üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Evet, en son ev arıyorduk.
Kardeşime yardımcı olacağım gene.
Evet, size tuhaf ve tatlı bir başlangıç yaptık. Şimdi diyorsunuz bana, neresi tatlı? Osuruk tatlıdır falan. Evet arkadaşlar, şu anda ne yapıyoruz? Tahmin edin. Tabii ki de ev arıyoruz. En son sarı yatak yapmıştık, hatırlayanlar. Korunla, koyunları boyamayı göstermiştim. Uy. Yani resmen zenginiz. Baksana şunlara. Ama işte evimiz yok. Bir evimiz olsa rahatlayacağız. Ah canım evim canım. Günler geçti. Horon tepti. Gelmedi. <coughs> Evet arkadaşlar, birazcık hastayım. Bunu ilk videodan söylemeliydim ama unuttum. <coughs> Şu anda evet arkadaşlar, çok güzel bir yer bulduk. Birazcık yer, ilerleyelim. Hemen evi yapacağım. Hemen. Ağaç keseceğim, onu yapacağım, bunu yapacağım, şunu öldüreceğim. Bunu keseceğim. Kafama takacağım. Dans edeceğim. Çıkaracağım. Evet arkadaşlar, tam benlik bir alan. Mağaralar var. Su var. Şey var. Orman. Ya tam istediğim gibi yer bulduk. Ev yapalım mı?
Benim ismini Carlos Portal da koyabilirim.
Evet arkadaşlar, evimi yapıyorum. Zeynep, sence evimi buraya yapayım mı?
Evet, tam şu an.
Şu alan. Evet arkadaşlar, eve başlıyoruz. Şuradan bir ilkten kova mı yapsaydık? Ee, Zeynep, buradaki suyu kapatıyorum.
Oo, ya. Şu anda bunu kapatıyorum. Bence pek dikkat çekeceğini sanmıyorum. Neyle kaparsan kapayım. Dikkat çekme. Ya düşünsenize ormanın ortasında böyle geziyorsunuz. Şeyle kaplı bir yer. Odunla kaplı bir yer. Sizi açar mısınız? Tabii de hayır. Ya ben olsam açmam. Arkadaşlar şurayı kapamak için katlandığım şeye bak.
Ee ne yapıyorsunuz?
Burayı kapattık. Yani nasıl dikkat çekebilir ki su?
Ne vardı orada?
Ya ne kadar dikkat çekebilir ki?
Havuz olsaydı.
Evet arkadaşlar, evi buraya koyuyoruz. Birazcık ağaç keselim. Yeterince ayrınımız var. Evet, birazcık ağaç kesip geliyorum. Yani inşallah bura birazcık gıcık olmam da. Ama cidden evi başka yere yapayım ya. Zeynep. Ev ben başka bir yere yapacağım. Burası çok şey.
Sen bilirsin.
Kötü. İnsan biraz yardım eder ya.
Hep yardım ediyorum bize.
Arkadaşlar yani. Evi buraya kurayım. Burası daha güzel. Evet. Evimizi buraya kuruyoruz. Şöyle şimdilik bir şey pişireceğim. Evet arkadaşlar, sandığımızı yaptık. Her şeyi koyalım. Her şeyi koyuyoruz. Pişirecekleri al. Kazmayı al. Evet. Yes. Şimdi bunu neden yaptığımı sorarsanız, etrafı düzenletebilmek için. Yani böyle yani şuraya gel koy çek. Vay be.
Yani gördüğünüz üzere mis gibi bir ev. Oh ne güzel. Evet arkadaşlar. Eve kısmetse başlıyoruz. Bunlar ne? Evet, odunları alalım. Önce bir yatalım ya. Hmm. Evet. Evin temellerini atmaya başlayalım. Öyle çok büyük bir ev yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Böyle minik bizi idare edebilecek bir ev. Bayağı bir ağaç keseceğiz. Arkadaşlar ben ağaç kesip geliyorum. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar deyince daha kolay oluyor. Böyle vurunca bak yedi. Arkadaşlar böyle vurunca altı. altı. altı bu. beş. Ana bunda kılıç daha güçlü. Ama yenisinde balta daha güçlü oluyor arkadaşlar. Böyle şey vuruyor dokuz. Bunda şey modu olsa güzel olurdu. Ağacın en altını kır. Hepsi kırılsın modu. Şu oyunda en az canı olan tavuklar. Baksana dört. Yani bir vuruşu altı bunun zaten. Arkadaşlar zıplarken daha az yavaş kırıyor. Fark ettiyseniz. Şimdi önce zıplamadan kırıyorum. Bak böyle. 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 Şimdi zıplayarak. Bak bir saat. Bak hemen gitti. Böyle yapınca bak. Bir ağacı zıplayarak kıracağım full. Bakın. iki yüz dörttü, iki yüze düştü. Şimdi zıplamadan.
Bak daha kolay bitti arkadaşlar yani. Yani iki altmış dörtlük evimizi yapmak için yeter. Evimi kaybettim. Aa, imkansız. Heh. Ev diye işaretleyeceğim. Çok küçük oldu ya, bu ne? Arkadaşlar çok küçük oldu. Kabul edin. <coughs> Kapı nerede olacak diyorsanız arkadaşlar, kapı şey şurada olacak. Şurası. Hı. Evet. Ben kaç dakika, kaç dakika olduğuna bir bakayım. Zeynep kaç dakika oldu? Ee, daha dokuz dakika olmuş. Daha çok var ya.
on dakika.
Yani daha var arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. Evet. Arkadaşlar. Uf. Bunu alayım. Evimin şurasına koyayım yani. Şöyle tıkıştır. Arkadaşlar şeyleri bile koymuşum ya. Her şeyi koyuyorum. Yatağımı alayım. Kapıları koyacağım. Benim yatağım burada.
Arkadaşlar o tuhaf sesler ne ya? Ürperiyorum. Ya siz olsanız böyle tuhaf bir yerde anne şöyle diye bir ses gelse korkmaz mısınız? Ya kim olsa ödü kopar. Ya, ya siz olsanız bence korkabilirsiniz. Ben korktum. Şu baksanıza böyle diye bir ses. Arkadaşlar ben çok güzel çatı yaparım. Aa, tam altmış dört oldu ya. Yani kırk dokuza altmış dört, kırk dokuza on altı eklerse altmış dört oluyormuş. Bunu öğrendik. Evet. Bu ev için çok şey istiyor ya. Aslında şuraları kıracağım ya. Kır. Çıkmak için kullandım arkadaşlar. Kıracağım. Merak etmeyin. Ya arkadaşlar eskiden şöyle bir şey vardı. Gerçekten çok gıcık olmuştum. Böyle koyuyorsunuz. Bir tane ev yapıyorsunuz böyle temeli. Yanlış mı koydunuz? Onu kırıyorsunuz. Bütün ev yok oluyor. Yani çok gıcık. Ben buraları belki hızlandırırım. Çünkü biraz sıkıcı olacak. Böyle git ağaç kes evi yapmak birazcık zor ve sıkıcı olacak. Yani ıı, kısaltırım. Böyle keserim. Kesmem de. Kısaltırım böyle evi yapışımı hızlandırırım.
on beş dakika.
Arkadaşlar ben bir dakikaya bakıp geliyorum.
on beş.
on beş yirmi dakika falan olmuş. Videoyu birazdan bitiririm. Ee, bu kaçıncı bölüm? Üçüncü mü?
Hı hı.
Dördüncü bölümde evimiz tamam olur. Hatta bu bölümden bitireceğim, niyetliyim. Ben gerçekten ben o ev yapış kısmını ve ağaç kesiş kısmını hızlandıracağım. Çünkü git gel git gel git gel git gel olmuyor. İnsan bunalıyor. Acaba kim bilir bizi neler bekliyor.
Evet, parkurculuğuma göre koydum onları. Ya yanlış koymadım. Tabii de yanlış koydum arkadaşlar. Ama biraz parkur gösterisi de yaptım size. Nasıl bir pa- usta parkurcu olduğumu size göstermek için. Ya bu kenarları niye yaparlar ki? Ne gerek var? Yo yo parkur. Evet arkadaşlar, böyle yapacaksınız. Bazen yanlışlıkla yapabiliyorum. Kusura bakmayın. Akşam oluyor ve evet, odunumuz bitti. Arkadaşlar ben bu evi tamamlayacağım. Niyetliyim de şuraya bir işaret koyayım şöyle yukarı çıkıp. Aslında aynen koyayım. B. Ev. Arkadaşlar rengini kırmızı yapalım. Tamam, koyduk. Ev diye. Bu haritayı açmayı da bana gösterirseniz, yani söylerseniz sevinirim. Yani M'ye basıyorum, bu çıkıyor. Sinir oldum. Of. Çok sıkıcı oluyor. Videoyu birazdan bitireceğim arkadaşlar. Bunlar yeter mi? Yeter. Vallahi yeter, billahi yeter. <coughs> Evet arkadaşlar. Evi yapınca video da bitecek. Ben e, hazırlarım falan birkaç eşyayı. Sonra videoyu bitiririm. E, tabii eşyaları hazırlamamı göstermeyecek. Arkadaşlar bitti bitiyor.
Vallahi bitiyor. Bitti arkadaşlar. Evim bitti. En az üç yüz odun harcadım yahu. Geriye yirmi altı odunumuz kaldı. Evin aydınlatmasını da yapayım. Evet, kocaman ve gösterişli bir evimiz oldu. Bizim diyorum çünkü bütün, e, Feveric Gamer izleyicilerin evi oldu. Yani ne mutlu bize diyorum. Ve kardeşim de gelirse videoyu bitireceğim. Evet Zeynep, gelecek misin? Arkadaşlar burası bug'lı. Evet. Evet. Ya kardeşim niye koymuyorsun? Evet. Arkadaşlar o kadar büyük ki boyum yetmiyor. Ve ışıklandırmayı seviyorum. Şöyle ortaya, şöyle ortaya, şuralara, ortaya, ortaya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Takipte kalmayı unutmayın. Ee, like ve yorum atmayı unutmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bye.